İyi günler. Temu'dan bazı ürünler aldım. Kısaca onlara bahsetmek istiyorum. Birinci olarak 360 derece dönebilen, iki parçasından da 360 derece dönebilen bir musluk aparatı, başlığı aparatı. Görünüşü metal andırıyor ancak kaplama bir ürün. Malzemesi plastik türü bir malzeme. Ancak üzerine parlak, parlak bir kaplama yapılmış. Metal havası veriyor. Ancak metal değil. Montaj esnasındaki işte o parçaları, çeşmeye takılan parçası biraz zorlandığı takdirde bunlar hasar görebiliyor, çatlayabiliyor. Takarken dikkat etmek gerekir. Kullanış olarak gayet kullanışlı. İşte suyun yönünü değiştirebilirsiniz. Su akan noktayı işte yükseltebilirsiniz, alçaltabilirsiniz. Ucundaki aparatla da suya herhangi bir yön verebilirsiniz. Kullanışlı, kullanıyorum, gayet memnunum. Fiyatına bakayım. Fiyatı 53 TL artı vergisi, %60'da vergisi var. İşte 53 TL, 80 lira civarında bir şey. İkincisi olarak gene banyolar için duş başlığı. Bu da 5 tane modu var. Tek parça, plastik bir malzeme. Darbelere karşı dayanıklı. Birkaç tane düşmesine rağmen herhangi bir çatlak falan olmadı. Suyu yönlendirmesi gayet başarılı 5 modda. Tazikli modu var, işte yayma modu var, birkaç değişik modu var. Bundan memnun kaldığım için bir tane daha aldım daha sonra. Gerçekten güzel bir ürün. Ancak pazarlama şekli birazcık aldatıcı yönde. Pazarlama sayfasında bunlar set halinde görünüyor. Duvar aparatı, aradaki hortum ve duş başlığı. Bunların hepsi gösteriliyor ancak satın aldığınız zaman duş başlığı geliyor. Bazı sayfalarda ise duş başlığının dışında hortumu ve diğer aparatları, duvar montaj aparatı, bunlar takım halinde satılıyor. Onların fiyatları ayrı olarak gösteriliyor. Ama çoğu sayfada takım gösterilip duş başlığı geliyor. Ona dikkat etmek gerekir. Fiyatına bakalım bunun hemen. 5 modlu duş başlığı 80 TL artı vergisi. Üçüncü olarak mutfaklarda ve banyolarda kullanabileceğimiz yapıştırıcılar ve bunlar arkasında bir yapıştırıcı var. Bu bandı çıkarttıktan sonra duvara, zeminine yapıştırıyoruz ve üzerine işte banyodaysa eğer banyo aletlerine takabiliriz veyahut havlu türü şeylere takabiliriz. Sabunluk türü şeylere takabiliriz. Mutfakta kullanılacaksa işte mutfak aletlerini takabiliriz. Yapıştırdıktan sonra gayet başarılı, güçlü bir yapıştırıcılığı var. Ambalajında 30 adet var. 30 adet yapıştırma fiyatına bakacak olursak 76 TL artı vergisi. Diğer bir ürünümüzde Çeşmelerde kullanılan veya borulara herhangi bir aparat takılırken dirsek türü, aradaki bağlantı noktalarında su sızdığı zaman işte ona sargılar vardır. Sargılar kullanırız genelde. Ama ben böyle bir şey aldım. Silikon. Bunu da araya takıyoruz. Genleşebiliyor. Taktıktan sonra somunla sıkıyoruz. Gayet başarılı bir şekilde su kaçırmıyor. Denemesini yaptım. Gayet güzel. Bunun da fiyatına bakayım. İçerisinde 50 adet varmış. Fiyatına bakalım. Silikon conta 56 TL. 50 tane var artı vergisi. Diğer bir ürünümüz gene çeşmelerle alakalı, borularla alakalı bir anahtar. Çeşme anahtarı. Çok büyük görünmüyor ancak ucu 30 milim, 3 santim yani. 3 santime kadar açılabiliyor ve büyük somunları açıp sökebiliyor, takabiliyoruz. Metali ağır, malzeme kaliteli görünüyor. Kullandım, gayet başarılı. Bunun da fiyatına bakalım. Bu anahtarı 30 milim. 263 TL artı vergisi. Yine diğer bir ürünümüz basit bir el aleti. Derileri, ayakkabıları, işte koltukları, sandalyeleri herhangi hasar gördüğü zaman bunu kaplama malzemesi. Onlar biraz serttir. Bunlarla çuvaldız çok zor geçer. Çoğu zaman kırılır çuvaldızlar. Bunlarla uçlarında delik var. Bunlarla ona dikiş yapabiliriz. Güzel görünüyor. İşe yarayacağını düşünüyorum. Ambalajda iki tane var benim aldığımda. Onun da fiyatına bakalım. İkili ahşap dikiş zımbası 42 TL. Yine başka bir ürünümüz. Bu da buzdolabı kilidi diye geçiyor. İki parçadan oluşuyor. Plastik bir malzeme. Arkasına yapıştırmaları var, bantları var. Yapıştırıyoruz. Nereye yapıştırıyoruz? Dolaplara veya buzdolabına yapıştırabiliriz kapağına. Birini gövdeye, birini kapağına yapıştırıyoruz. Nasıl bir işlev görüyor? Ben şöyle kullandım. Buzdolabının alt kapağını çok hızlı kapattığım zaman üst kapağının vakumdan dolayı böyle yerinden oynadığını gördüm. Dolayısıyla da o gözden kaçtığı zaman da ne oluyor? Kapak açık kalıyor ve oradan dışarının havası buzdolabına giriyor ve buzluktaki ürünleri bozuyor. Benim birkaç defa başıma geldi bu olay. Böyle bir ürünü görünce de hemen aldım, bir denemek istedim. Bunun değişik şekilleri de var. Birkaç değişik modelleri de var.
Basit bir şey ama gayet işlev görüyor bu, işe yarıyor. Bunu böyle kapağı açtığı zaman ayrılıyor birbirinden. Kapağı kapattığımız an böyle kilitleniyor. Açacağımız zaman da kapağı açmaya zorladığımız zaman da gelmiyor. Çünkü burada tırnak tutuyor. Basitçe böyle tırnağa dokunduğumuz zaman çekiyoruz ve kapağı açmış oluyoruz. Kapattığımız zaman da kendi kendine açma problemi olmuyor. Bunun ambalajında 2 adet çıktı. Birini kullandığım için bir tane gösterebiliyorum. Ona bakalım fiyatına. 2 adet vardı ambalajında. Buzdolabı kapatıcı 2 adet 38 TL. 2 tanesi 38 TL artı vergisi. Diğer bir ürünümüz küçük bir testere. Bunun görsellerinde biraz aldandım bunu ben. Görsellerinde çok büyük görünüyor. Görsellere çok dikkat etmek gerekir. Görsellerin bilgilerine baktığımız zaman bunların kalınlıkları, boyları ve teknik özellikleriyle ilgili bilgiler rakamsal olarak da var, bilgisel olarak da var. Bunlara çok iyi dikkat ettiğimiz zaman bu tür aldanmalara pek gelmeyiz ama bu olayda gelmiş oldum. Ama güzel, küçük parçaları kesmede başarılı. Metal bir testere, ince metal bir testere. Yani küçük işlerde işe yarar. Yani büyük parçaları kesmemiz mümkün değil tabii. 56 TL'ymiş bu da. Diğer bir ürünümüz dekopaj aletlerinin yedek bıçakları. Bunlar da benim bu aldığım modelde uçları 10 adet değişik büyüklükte tırtıkları var. Değişik amaçlarla. İşte ahşap için ayrı, sert bir cisim için ayrı. 10 tane ucu var. Benim dekopaj aletimde bir adet vardı. Bu ona yedek olacaktır. İşlevin gereği neyse ona göre uçlarını değiştireceğiz. Öyle kullanacağız. Bunu da bakalım fiyatına. 10 adet dekopaj bıçağı 75 TL'ymiş artı vergisi. Diğer bir ürünümüz vinil kaplama. Bu böyle araçlardaki döşemeler zarar gördüğü zaman, deriye benzeyen döşemeler zarar gördüğü zaman bunlara yama yapmak için kullanılabilecek bir ürün. Parlak bir yüzeyi var. Bu benim aldığımız. Mat olanları da var, parlak olanları da var. İhtiyaca göre seçilebilir. Metresi yani 4-5 metre var diye tahmin ediyorum. Bunun da fiyatına bakalım. Karbon vinil kaplama diye geçiyor. 85 TL'ymiş bu da. Yani bunu kullanacağımı düşünüyorum.
Diğer bir ürünümüz, bunu ihtiyaçtan dolayı aldım gerçekten. Aracımdaki silecek hortumu eskimişti, çürümüştü. Böyle bir hortum, aynı hortum zaten, silecek hortumu. 1,5 metre. Üzerinde, içerisinde, ambalajında değişik aparatları var. Bağlantı aparatları var plastikten. Bu işe yarayacağını düşünüyorum bunu. Daha henüz takmadım ama takacağım. Onun da fiyatına bakayım hemen. Silecek hortumu 79 TL. Diğer bir ürünümüz kıstırkaç. Çift yönlü kıstırkaç bu. Yani görselinden biraz aldanılmış bir üründür. Metal hareketleri yani gayet güzel, uyumlu diğer parçaya göre. Bir parçayı tutturup bir parçaya sıkıştırabilirsiniz. Ama boyutu küçük. Mini. Bunun da fiyatına hemen bakayım. Alüminyum kıstıraç, alüminyum malzeme demek. 137 TL artı vergisi. Diğer ürünümüz gözlük. İki tane çıktı bu ambalajdan. Birisini kullanıyorum. Birisi de bu. Aynı. Yakın gözlüğü. 2 numara benim aldığım. Daha önce Türkiye'de satılan böyle gözlüklerden almıştım. Pazarlarda satılan. İşporta pazarlarında satılan. Yedek olarak kullandığım gözlük bunlar. Aslında normal doktora yazdırarak aldığım gözlüğüm de var. Bunu da dışarı giderken işte fazladan yedek olarak almıştım. Bizim aldıklarımız, Türkiye'de aldıklarımızın bu cam şeffaf olan kısım, yani cam olarak algılıyoruz ama ben yakından çok dikkatli baktığım için, söktüğüm için biliyorum. Plastik bir malzeme, sert bir mika türü bir malzeme. Fiyatları da yani çok ucuz sayılmaz. Bu Temu'dan aldığım ise tabii bir sürü gözlük modeli var. Bu biraz sınıf üstü, diğer fiyatlara, diğer baktığım ürünlerin fiyatlarından biraz daha yüksekti bunun fiyatı. Ama bir sebebi varmış. Gerçekten camı çok güzel. Gözü yormuyor fazla. Işığı güzel filtreliyor. Ve yakın gözlü aynı zamanda. Görüş netliği çok güzel. Hoşuma gitti. İki tane ambalajdan iki tane çıktı. Bu bir tanesini aktif kullanıyorum. Diğerisi yedek. Gene aynı firmanın minyatür böyle ambalaja girebilen, kendi küçük bir kılıfı var. O kılıfa girebilen gözlüğü. Bu da yakın gözlüğü. Bu böyle diğer gözlüğünü unutursam işte böyle anahtarlığa takabileceğim, fazla yer işgal etmeyen ama gerçekten işlevi olan ve aynı şekilde cam 2 numara bu da. Görünüşü gayet güzel, netliği gayet güzel.
Ve işimiz bittiği zaman da böyle iki tarafından radyo antenleri gibi kapanabilen ve ikiye tekrar katlanabilen ve ambalajına sığan bir ürün. Küçücük bir ambalajı var. Bu da kullanışlı bir şey. Onun da fiyatına hemen bakalım. 2 adet olan gözlük 96 TL. Tekli bu küçük minyatür ambalajı gözlük de 65 TL. Diğer bir ürünümüz, bu da tıraş makinesi. Önce şunu göstereyim. Bu da tıraş makinesi. Aparatları var. Ucuna takılacak aparatları var. Değişik tarakları var. 18650 pille çalışıyor. Gayet uzun ömürlü. Çok gürültülü değil. Saç ve sakal için tıraşlarda uygun. Denedim. Çok güzel tıraş yapıyor. Bundan memnun kaldım. Memnun kalınca aynı markayı, üstündeki markayı bir daha almak istedim. Ama bu sefer aldığım yani markalar aynı olmasına rağmen ebatları farklı geldi. Kutuların ambalajı farklı geldi. Yani her şey aynı ama dikkat ettiğimde üzerindeki firma isimleri farklı. Üretici firma isimleri farklı. Bu da çalışıyor. Biraz daha küçüğü. Çok hızlı çalışıyor bir de. Ama kesinlikle kesmiyor. Hiçbir şeyi kesmiyor. Ucunda jileti var aslında ama malzemesi çok kaliteli değil. Biraz yani şu üç kağıt yapılmış sanki bu üründe. Taklit bir şey. Bunu hemen elime geçtikten sonra iade etme yoluna girdim. Temu'ya iade edeceğimi işte onunla ilgili işlem başlattım. Temu'dan resim, görsel istediler, video istediler. Ürünün ayıbını istediler. Ben dedim bu ürünü biraz zor gönderirim galiba. Problem olacak gibi. Türkiye'de çünkü pazarlama firmalarından aldığımız ürünleri iade etmek biraz zor. Çoğu zaman iade edemiyoruz. Tüketici hakları biraz yeterince korunmuyor. Bu üründe Temu'ya dediğim gibi iade sürecini başlattım. Video da gönderdim. Basit video çektim. Videoda işte saçımı böyle, sakalımı böyle kesmeye çalışıyorum. 30 saniye bir görüntü. Ve bu görüntüyü hemen gönderdim. Görüntüyü gönderdikten 5 dakika sonra ürünün fiyatını hesabıma iade ettiler. Kredi kartıma veya da işte kredi hesabıma, oradaki kredi hesabıma hangisini isterseniz hemen iade ediyorlar. Ve ettiler. Kredi hesabıma iade ettiler. Ürünün fiyatı kaç paraydı? Ona hemen bakayım.
Kaliteli diye aldığım ürün birincisi büyük olan bu 138 TL. Diğerisi ise bu sahte olan, taklit olan diyeyim, 82 TL. Vergisiyle 115 TL yapar. Temu 82 TL olarak değil, hesabıma 115 TL iade etti. Yani vergisini de iade etti bana. Daha sonra da mesajda bu ürünün iade şartları oluşmamıştır. Ürün sizde kalabilir diye de mesaj geldi. Dolayısıyla da geri göndermedik. Ama bir işe yarayan bir ürün de değil. Yani demek istediğim, Temu'da iade kolay oluyor. Eğer gerçekten ürün ayıplı bir ürünse bunu da görsellerle ispat edip gönderdiğimiz zaman çok hızlı bir şekilde müşteri memnuniyeti olacak şekilde bir iade söz konusu oluyor. Yani benim başıma o kadar üründen bir tane bu oldu ve bunu da hemen iade ettim. Ürün de bende kalmış oldu. Yani tüketici hakları şu an için gözetiliyor diyeyim. Memnun kaldım iade koşullarından, tüketiciye vermiş olduğu haktan dolayı memnun kaldım. Darısı da bizim ülkemizdeki pazarlama kurumlarına. Çünkü bizim buradaki firmalarımız maalesef internet üzerinden alışveriş yaptığımız bilinen firmalarımız maalesef çoğu zaman iade konusunda problem oluşturuyorlar. Biz sadece ürünü aracı olduk. Satmıyoruz ürünü. Satılmasına vesile oluyoruz gibi yaklaşımlarla iadelerde fazla sorumluluk almıyorlar. Bu da tüketicinin biraz zarar uğramasını sağlıyor. Bu tür bilgilendirmeden sonra gene başka bir ürüne geçeyim. Bu da makas takımı tıraş için. İçinde tarağı var, kılıfı var. İki adet makası var değişik şekillerde. Yani daha henüz kullanmadım ama bu yani görünüşü, metali falan gayet güzel görünüyor. Keskin olduğu da anlaşılıyor. Saçta henüz daha saçımda herhangi bir düzeltmede falan kullanmadım. Birisi taraklı makas, diğerisi normal düz makas. Yani güzel, fena değil. Görünüşü güzel. Diğer parçası da normal makas, tıraş makası gene. Gayet keskin olduğu anlaşılıyor sesinden. Malzemesi de güzel. Metal malzemesi de gayet başarılı. Aparatlarla birlikte bir set bu. Saç kesme makası takımı 168 TL'ymiş bu da. Yani memnun kalacağımı sanıyorum. Bir daha deneme olduğu zaman bununla ilgili de tekrar bilgilendirme yaparım. Son ürünüm, bu da memnun kaldığım ürünler arasında. Anahtar takımı.
46 parçalık bir anahtar takımı. Tornavida uçları var ucunda. Değişik şekilde tornavida uçları var. Değişik amaçlarda olan. Küçük bir lokma takımı gibi bir gene çok milimetresi çok fazla olmayan, orta ölçekte olan bir takımı var. Ve bunların takıldığı ana beden cırcırlı, çift taraflı cırcırlı. Gene bunlara yardımcı elle kullanılabilen gene bir tornavida gövdesi. Bunlara da takılabiliyor. Bunların yan parçaları da var. Değişik değişik amaçlı. İşte esnek olabilen, ucu eğilebilen ve işte ulaşılması zor noktalarda işlem görmek için yani aparatları. Birkaç tane aparatı var güzel. Böyle bir takım. 46 parçalık takım. Bir iki kullandım yani. İşlev görüyor gerçekten. Malzemesi de güzel, kaliteli. Metal malzemeli. Fiyatına bakalım hemen. 46 parça anahtar takımı da 218 TL. Bunların bu fiyatların üzerine %60 vergi koymamız gerekiyor tabii ki. Gümrük kanunlarımıza göre. Temu'dan değişik ürünler alıyorum dönem dönem. Çoğu ihtiyaç. Bunların çoğu ihtiyaç. Bir sınıflandırma yaptım kendimce. Birbirine yakın ürünleri seçtim. O şekilde bilgilendirme yapmak istedim. Herkese hayırlı alışverişler diliyorum. İhtiyacı olan ürünlerinizi alın lütfen. Çok gereksiz ürünlerinizi almayın. Bazen biz de ihtiyacımız olmayan ürünleri aldığımız oldu. Biraz meraktan. Ama çoğunun gerçekten ihtiyacı olan ürünler idi. Verginin %60 olması bazı işte karşılaştırmalarda yüksek oluyor. Bazı ürünlerde de normal oluyor. Tabii bunları seçerken dikkat etmek gerekir. Tabii kalitelere dikkat etmek gerekir. Görsellere de dikkat etmek gerekir. Pazarlama tekniği olarak bu görsellerde verilen bilgiyle alıcıya ulaştırılan görsel birbirini çoğu zaman tutmuyor. Dolayısıyla yazılı bilgiye de dikkat etmek gerekir alırken, herhangi bir aldatmaya düşmemek için. Pazarlama tekniklerini Temu'ya ürün sağlayan işte sağlayıcılar, ürün sağlayıcılar çok kullanıyorlar. Bu konuda dikkat etmenizi öneririm. Herkese iyi günler dilerim.